Ethem Sancak'la ilgili Sedat Peker iddialar getirdi ve aynı zamanda Doğu Perinçek'le ilgili iddiaları gündeme getirdi ve hepimizin siyasi hayatına ya da günlük yaşamımıza yeni bir kavramı soktu. Şampanya şişesi. Azerbaycan'dan yaşanan bir olayla Ethem Sancak şampanya şişesinin kurbanı olacaktı. Doğu Perinçek'le ucuz kurtuldu dedi. Bugün basın toplantısı yaptı. Şimdi asıl olay şu, Ethem Sancak'ın bugünkü basın toplantısında ilginç şeyler söyledi. Basın toplantısının büyük bir kesimini izledim, bir kısmını izleyemedim. Öncelikle e, Ethem Sancak'ın basın toplantısında Doğu Perinçek'in söylediklerini bir ekrana verelim lütfen, haberini.
Ethem Sancak Vatan Partisi'ne hükümet olmak için geliyor. Hükümet olacağız. Beraber Ethem Sancaklar'la birlikte Türkiye'yi yöneteceğiz. Göreceksiniz ee, önümüzdeki seçimlerde e, Vatan Partisi e, anahtar parti olacak. İktidarın, hükümetin anahtar partisi olacak. Vatan Partisi'nin programı Türkiye'nin önündedir, gündemindedir, mecburiyetidir. Son on beş yılını Türkiye'nin incelerseniz veya özellikle iki bin on dört yılı sonrasına Vatan Partisi'nin programının bir bir Türkiye'nin gündemine girdiğini görürüz. Türkiye Atlantik sisteminden ayrılıyor ve Avrasya'daki bağımsız birleşik öncü konumlarına yerleşiyor. Bu süreç devam ediyor ve bu süreç o kavramı da kullanmaktan hiçbir şekilde çekinmiyoruz. Bir devrimle tamamlanacak. Atatürk devriminin tamamlandığı bir sürece giriyoruz. Ethem Sancak da Atatürk devriminin tamamlanması mücadelesinde öncü görevlerde olacak, hükümet görevlerinde olacak, Vatan Partisi'nin önder kadroları içinde yer alacak. Herkes onu örnek almalı. Çiftçi önderlerimize, işçi önderlerimize, halk önderlerimize, diğer siyasi partilerinin liderlerine hepsine sesleniyorum. Bütün partilerin liderlerine sesleniyorum. Ethem Sancak'a örnek alın ve hepinizi Vatan Partisi'ne Türkiye'nin büyük çözümünde görev almaya davet ediyorum. Siyasi partilerin bütün hepsinin liderleri dahil Türkiye'nin bütün seçkin öncü insanlarını Ethem Sancak'a örnek alarak Vatan Partisi'nde görev almaya davet ediyorum. Şimdi değerli
Bir Arap'ı elli Türk'e değişmem diyen Ethem Sancak bugün Türk güzellemesi yaptı. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk güzellemesi yaptı.
Evet. Atatürk devrimlerinin tamamlayıcısı <laughs> Önder.
E, evet, önder oldu. E, hükümetin önümüzdeki dönemde Vatan Partisi'nin kuracağı iktidarın bir bakanı olacak.
Ne, de, ne dedi? Bir Arap'ı elli Türk'e değişmem.
E, evet.
Bir Arap'ı elli Türk'e değişmem.
Değişmem diyen bugün Türksever oldu.
Türksever oldu.
Türkçü oldu.
Ve Atatürkçü oldu.
E, evet, Atatürkçü oldu ve ilginçtir. E, Moskova'yı Ve Ankara'yı merkez ilan etti. Ama P D A'cı ve eski aydınlıkçı olarak söyleyelim, Moskova eskiden sosyal emperyalizmin kalesiydi. Doğu Perinçek'i hatırlatmak açısından söylüyorum. Hiç öyle bakmıyorlardı. Onun için bir kenara koyalım. Şimdi başka bir şey ortaya koydular. Ee, yine Anahtar Parti dedi. Geleceğin Anahtar Partisi ve Türkiye'de son on beş yıldır Vatan Partisi'nin programı adım adım uygulanıyor. Şimdi Ethem Sancak'la ilgili tabii e, şunu söyleyelim. Ethem Sancak çok eskiden zengin olduğunu söyledi. Erdoğan döneminde zengin olmadığını söyledi. Ama anlatırken üç milyar dolarlık teklifler aldığını anlattı. Ben de diyorum ki e, Ethem Sancak üç milyar dolarlık e, ihale teklifleri almış B M C'yi aldıktan sonra.
Kimden üç, kim kimden üç milyar dolarlık değil?
B M C'yi nasıl kalkındırdığını anlattı.
Ha ha ha.
B M C'yi satın aldıktan sonra Türkiye'deki bir şirketin, Türkiye'deki bir şirketin e, şey e, Şaban kendisine B M C'yi alırken ödediği fiyatın üçte ikisine yakın bir fiyat teklif ettiğini, o, o otobüs firması içerisindeki otobüs firmasını almak istediğini, o da ona sormuş, ne yapacaksınız bu şirketi? Onlar da demişler ki bu şirketi kapatacağız, bize rakip olmasın diye. Bak bak aldığı şeye bak.
Ha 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 ha.
Benim aklıma şu geliyor, ulan o şirket geri zekalı ama o ihaleye girseydi, o şirketi alsaydı zaten B M C'yi de tamamen kapatmış olurdu. Ama ilginç bir şey var burada.
Kim verecek o ihaleyi o şirket?
Diyor ki üç kez ihaleye girdiler, T M S F çıktı. Kimse almadı, sonra bana teklif ettiler. Ben ayrıca da T M S F'nin verdiği rakamı yüz milyonla fazlasını verdim, şirketi aldım diye anlatıyor. Ben de diyorum ki Türkiye'deki T M S F'nin ihalesine Erdoğan iktidarı döneminde AK Parti'ye yakın olmayan biri gelip de ihale alacak adamı sopayla döverler şey Şaban.
Tabii canım.
He.
Şimdi yani Sedat Peker'in dediğine göre ver ver şampanya şişesini.
He işte bu.
Şimdi Ethem Sancak bu şişeden mi içeri girmiş?
Şimdi bu şişeden içeri girdi. Girdi, içeride büyüdü.
Şey, Erdoğan döneminde
İktidarı döneminde aşağıdaki kadar büyüdü.
tamam.
Girdiğinde ne kadar düşün, ince.
Girdiğinde şu ha, inceydi, evet tabii.
İnce.
Hı hı.
Şimdi Azerbaycan'da içine girenler dışarı çıkmak istediklerinde e, kazandıklarını bırakıp o girdiklerinden birazcık kar vererek çıkar.
Büyüdü.
İtiraz edenler olursa da tamamına çökerlermiş. Onu anlattılar. Türkiye'de bunun örneği...
Sedat Peker anlattı ya onda.
Aha, Azerbaycan'daki bir bakanla oturduğu konuşmayı anlattı.
Az, Azerbaycan
Şimdi görülen o ki Türkiye'de Erdoğan iktidarı döneminde büyüyenlere nasıl çöküldüğünü Anadolu holdingleri üzerinden biliyoruz. Anadolu aslanları, kaplanları üzerinden neler yapıldığını biliyoruz bu dönem.
Fe, FETÖ, cemaat, e, ta şeye git, e, haksızlık etmeyelim, Cem Uzan şirketler.
Cemaat, FETÖ üzerinden yapılan. Şimdi hayır, Cem Uzan öncesine de gitti ya. Cem başkalarına da çöküldü yani. Bir yıl dönem var.
He.
Türkiye'nin her yirmi yılında aslında birilerine çökülerek gidiliyor. Daha önceki dönemlere git, çökülen bankalar var. Yani pa- Pamuk Bank'tan tut bilmem neyine kadar çökülüyor.
Çöken çökeni. Yapı, Yapı Kredi'ye kadar.
Yani çökülüşler var. Şimdi he, çöken çökene sonra da sermayenin nasıl, hatta bu çökme meselesine yine Sedat Peker anlatımlarından bakarak Şey geldi aklıma.
Çöken çökeni.
Koç döneminde, Sabancı döneminde bu holdingler, bu isimler Türkiye'nin iki ana büyük kimlere çöktüler? Bunun en önemli anlatmıştım. Yaşar Kemal'in e, Fırat'ın İki Yakası Kan Akıyor diye bir kitabı var, romanı var.
Hı hı.
Orada baksınlar nasıl çökülme, özellikle Çukurova yöresinde ve Anadolu'da. Hatta Koç grubu, Sabancı ve Koç grubunun evinin eski bir Ermeni ailesine ait olması falan.
Sabancılar orası.
Bunlar işin ayrı yanları. Aslında bakınca bir çöküş tarihi var burada. Şimdi buradan yola çıkarak e, Ethem Sancak, Sedat Peker'in deyimiyle şampanya şişesinin içerisine girmemek için kendine liman buldu. Bu limana giderken de Türkçe oldu birden. Ve birden P D A'cı olduğunu hatırladı.
Şampanya şişesine girmemek için değil.
Birden sos... Yok, hayır, girmemek için şu, girerse elindeki tüm servet gidiyor.
Girmiş şampanya şişesine de hasarsız çıkması için.
Girmiş, oradan çıkması gerek. Ha, çıkması gerek. Ve şunu söyleyeyim, bana kim ne anlatırsa anlatsın. Bugün ne anlatılıyor iddialar açısından? Bugün e, AK Parti'nin son yirmi yılında büyümüş isimler, siyasetçiler, zenginleşmiş isimler yurt dışında, İngiltere'de filanca yerlerde ev alıyorlar, servetlerini taşıyorlar, şirketlerine yabancı ortaklar buluyorlar değil mi? Gelecek dönemde ola ki iktidar değişirse
Ya Merkez Bankası Başkanı'nın açıklaması var ya, beş yüz milyar dolar yurt dışına çıkardılar diyor.
çok büyük bir rakam o, yenilir yutulur değil.
beş yüz milyar dolar.
yüz yirmi sekiz milyar dolar ararken ortalık bey. Hatta orada başka bir şey söylüyor. Şa, şey, Merkez Bankası Başkanı diyor ki yurt dışında şu kadar milyon dolar paraları var. Türkiye'de hesaplarda şu kadar milyon dolarları var. Ucuz e, kredi almak için geliyorlar, bankalardan alıyorlar. Sonra onda dolar alıyorlar, yurt dışına çıkarıyorlar.
Çıkarıyorlar.
Metin Külünk de e, AK Parti'nin me, e, Merkez Karar Yürütme Kurulu diyor ki suç duyurularında bulun. Kim bunları açıklıyor? Ulan oğlum hepsini bilmiyor musunuz bunların yani? Şimdi olay şu.
Orada da suçu C H P'ye yıkmazlarsa.
Ha yıkma, ha kim ulan bunu? Oğlum kim olacak? Sizin dışınızda bunu biri yapabilir mi?
<laughs> Kemal Kılıçdaroğlu'nun adamları.
Kamu kamu bankalarından siz herhangi bir cebine milyon dolarlar alabilecek, ha ya krediler verebilir, ha yok, ha krediler verebilir.
Milyar dolar. on beş milyar, on beş milyar dolar.
Ucuz ucuz kredinin ne anlama geldiğini şimdi biz Şahap Kavcıoğlu'nun açıklamalarından, Metin Külünk'ün feryadı figan etmelerinden anlıyoruz. Kısacası benim düşüncemi söyleyeyim Şaban. Vatan Partisi keşfetmesinin nedeni eski P D A'cı olmasını, sosyalist olmasını, Avrasyacı yeni bir merkez keşfetmesini, iki bin sekizden beri bunları söylemesi değil.
Perinçek. Şey.
Servetini koruma. Çünkü biliyor ki Vatan Partisi'ne giderse, Vatan Partisi yeni dönemde Vatan Partisi'ne kimse falan çökmez kardeşim.
Ne, neden çökmesinler?
E, genel başkan yardımcısı olur.
Tamam olsun. Diyelim ki C H P iktidara geldi.
E, kimse karşısına almak istemez şey. Ve ben, ben şunu söyleyeyim. Şimdi Mehmet Ağar'ı senin programında vatansever ilan etmedi mi şeyi?
Etti. Kefilim dedi.
E, kefil oldu mu? E, vatansever Mehmet Ağar'la ilgili aydınlığın O dönemdeki e, İşçi Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne MİT raporları açısından sunduğu raporlar yok mu? E, var.
Var, var.
E, o zaman bu e, Tansu Çiller'in e, şeyiydi, e, çetesiydi, değil mi?
Doğu Perinçek'e göre.
E, Doğu Perinçek söylüyordu. E, bunlar e, şeydi, derin devletti. E, cinayetler işliyorlardı.
Cinayetlerin sorumlusuydu.
Mehmet Ağar bu işin başıydı.
Evet.
E, sonra Mehmet Ağar'ın üzerine gittiler. Şimdi o açıdan ne, ne oldu ki vatansever oldu? Şimdi o açıdan Şaban, görüyorum ki Türkiye'de bir kez daha o sözü söyleyeceğim. Kimler kimlerle beraber.